altı yüz altmış üçüncü Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri, kıran kırana güreşlere ev sahipliği yapmaya devam ediyor. Yağlı güreşler hakkında değerlendirmelerde bulunan Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, saha içindeki düzenin tüm vatandaşlardan takdir topladığını ifade etti.
Kırkpınar'ımızın artık finaline doğru yaklaşıyoruz. Cumartesi günündeyiz. Geldiğimiz noktaya kadar gerçekten güzel bir organizasyona ev sahipliği yapıyoruz. Bu sene sporu kültürle, sanatla bir araya getirdik. Hem konserlerimiz bir taraftan devam ediyor, resim sergilerimiz, imza günlerimizle birlikte. Bugün de burada muhteşem müsabakalar yaşanıyor. O yüzden biz de çok mutluyuz. Görüyoruz ki titizlikle hazırlandığımız organizasyonumuzun güzel sonuçlarını yavaş yavaş elde ediyoruz. Hem güreşçilerimizden hem güreş severlerimizden çok olumlu geri bildirimler alıyoruz. Muhteşem bir coşku var. Ee, önceki senelere nazaran daha yoğun bir misafir ziyaretiyle karşı karşıyayız. O yüzden çok mutluyuz bizler de. Tabii yeni sistem benim ilk yılım, bütün ipler bir araya gelmiş oldu. Ama herhangi bir negatif bir geri bildirim almadık. Dediğiniz gibi saha içerisindeki düzenimiz de gayet takdir topluyor. Ee, dediğim gibi şu ana kadar daha negatif bir geri bildirimimiz olmadı. Biz de çok mutluluk duyuyoruz. Ben ayrıca sizlere de bütün basın emekçilerine çok teşekkür etmek istiyorum. Az önce tribünlerinizde ziyaret ettim. Burada gerçekten siz de bu işin çok önemli bir paydaşısınız. Çünkü ben şunu çok önemsiyorum. Atasporumuzu yeni nesillere aktarmak, dünyaya tanıtmak aslında bizim asli sorumluluğumuz. Siz de bu anlamda bize çok büyük katkı sağlıyorsunuz. En az bizim kadar çalışıyorsunuz gece gündüz. Hepinize çok teşekkür ediyorum bu arada. Sağ olun.